Icardi'nin sakatlığı sonrası forvet rotasyonunu güçlendirme niyetinde olan Galatasaray, Rennes'in 2000'li forveti Amine Gouiri'nin peşinde. Peki Galatasaray'la adı anılan Cezayirli forvet bu transfere yeşil ışık yakarsa sarı kırmızılılara neler katabilir? Ya gelirsenin bugünkü konuğu Amine Gouiri. 16 Şubat 2000'de Fransa'da doğan Gouiri, alt yaş kategorilerinde Fransa milli takımının formasını giyse de şu anda aktif olarak Cezayir milli takımının oyuncusu. Lyon altyapısında yetişen oyuncu asıl çıkışını ise Nice'te yaptı. Burada gösterdiği performans onu 2022-23 sezonunda 28 milyon euro bonservisle bir başka Fransız ekibi Rennes'e taşıdı. Rennes'deki ilk sezonunda çıkışını sürdürse de 23-24 sezonu biraz daha durağan geçti Gouiri için. İçinde bulunduğumuz sezonda ise şu ana kadar 16 maçta sadece 2 gol ve 1 asistlik katkı verebildi Cezayirli. Rakip ceza sahasında boşluk bulduğunda bitiriciliğini gösterebilen genç oyuncu topu ayağında tuttuğunda ise kreatif paslarla takım arkadaşlarını besleyebilen bir forvet. Hızı ve çevikliği sayesinde derin koşulara yatkın olması onu stoperlerin arkasına sarkmayı seven ve dikine oynayan bir profil haline getiriyor. Teknik kapasitesine ek olarak kanatlara açılıp pozisyon hazırlayabilmesi Gouiri'yi klasik bir ceza sahası golcüsünden farklı kılıyor. Nice döneminde kanada kayarak takımını rahatlatırken Rennes'de ise daha çok bitirici bir rol üstlenmişti. Gol vuruşlarındaki becerisi, topu saklama ve pas trafiğine katılma özellikleriyle birlikte genç yaşına rağmen Avrupa kupalarında tecrübe edinmiş olması da oyuncunun öne çıkan yönlerinden. Ayrıca büyük maçlarda da zaman zaman kilidi açabilen bir potansiyele sahip. Pek güçlü bir yapısı olmaması nedeniyle baskıcı savunmacılarla kuvveti yerine tekniğiyle başa çıkan forvet yine de sert stoperlere karşı zaman zaman zorluk yaşayabiliyor. Fiziksel mücadelelerde zorlanabilmesi, savunma katkısının düşük olması ve bazen istikrarsız performans sergilemesi oyuncunun eksi yönlerinden. Cezayirli'nin bu defektleri önde baskı kurmak isteyen Okan Hoca için zaman zaman soru işareti oluşturabilir. Okan Buruk'un onu nasıl değerlendirebileceğine gelirsek, tecrübeli teknik adamın Gouiri'yi çoklu hücum opsiyonunda kullanarak Icardi'ye alternatif veya gerektiğinde çift forvet düzeninde bir destek olarak sahaya sürebileceğini düşünüyoruz. Gouiri daha düşük tempolu Süper Lig'de bitiricilik ve derin koşu özelliklerini bizlere daha sık izletebilir. Transferin mali yönü Rennes'in 2 sene önce 28 milyon euro ödediği bir oyuncuyu kolayca bırakmayacağı gerçeğiyle şekilleniyor. Galatasaray Fransız ekibinin kapısını taksitlendirme veya bonuslara dayalı bir formülle çalabilir. Gouiri'nin yaşı ve potansiyeli sayesinde olası bir sonraki satıştan önemli bir gelir elde edebilir Cimbom. Özetle Amine Gouiri çok yönlü hücum özelliği ve genç yaşta edindiği tecrübeyle Galatasaray için uzun vadeli bir proje transferi olabilir. Yüksek maliyeti ve zaman zaman dalgalanan performansı bu süreçte soru işaretleri doğursa da doğru pazarlık stratejisiyle sarı kırmızılı taraftarlar onu yakın gelecekte Rams Park'ta izleme fırsatı bulabilir. Peki siz Galatasaray'ın olası Amine Gouiri transferi hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Dursun Özbek yönetimi genç Cezayirli'yi kadrosuna katmalı mı? Gouiri Galatasaray'a faydalı olur mu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Burası Kısa Paslar. Hoşçakalın.